Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Evet, ben şimdi tabletimi hemen elime alayım. Evet, heh, aldım. Bir dakika, birazcık kamerayı şöyle yapmam lazım. Önce e, hangi karakteri seçeceğimize, hangi savaşçıyı seçeceğimize bakalım. Benim toplamda beş tane savaşçım var arkadaşlar. Çünkü e, Brawl Stars'ı tabletimde yeni oynamaya başlıyorum. Ve kupam da seksen. Normalde e, kendi telefonumda kupam bayağı bir yüksek, işte üç binlerde, dört binlerde. Ama tabletimde yeni oynamaya başladığım için seksen arkadaşlar. Şimdi en çok hangisi, en çok hangisinin kupası daha fazlaysa onunla oynayacağım. Ama şimdi Shelly ile Nita'nın ikisinin de kupası aynı. Bence Shelly ile oynayalım. Yok yok, Nita ile oynayalım arkadaşlar. Zaten Nita seçiliydi. Şimdi de hangi e, etkinliği oynayacağımızı seçelim. E, ben elmas kapmacayı çok oynamıştım. Hesaplaşma oynamak istiyorum. Tek hesaplaşma. Hadi o zaman şimdi başlayalım arkadaşlar. Açılıyor. Evet. Şimdi ben o bana öyle savaşırsa ben de onu vururum arkadaşlar ve öldürdüm. Evet, hemen bunları da alalım. Bunlar çok fazlaymış. Bunlar bana yeter aslında. Ama tabii ki birinci olmak için bir sürü alacağız. Bir kişi de burada bırakmış. Ya bu beni öldürmesin. Asla korkmayacağız arkadaşlar derken öldük. Ay, bir kupa kazandık. Bu bize yakışmıyor. Devam edelim. Bir kere daha oynayalım. Asla pes etmeyeceğim arkadaşlar. O on kupayı alacağım. Çok içim gitti arkadaşlar ya. Çok fazla almıştık şeylerden, jetonlardan. Şimdi o orada bekliyor. O beni öldürecek değil mi? Bak öleceğim ben, gideceğim ya. O burada yalnız kalmış bir tanecik. Alalım bari. İnşallah siz de güzel görebiliyorsunuzdur.
Evet. Buradan geçelim. Kimseye savaşmak istemiyorum. Sona, sonuna kadar saklanacağım arkadaşlar. Sonra savaşacağım. sekiz tane alsam, kupa alsam. <laughs> Konuşurken oynayamıyorum. Kupa alsam bile yeter bana. Neyse, Allah'tan bu sefer bakın dört tane, dört tane kupa aldık. Beşinci olmuşuz ya. Hmm. Galiba Nita bana göre değil. Ay, yanlış yere bastım. Savaşçılara basacağım. Ben Shelly ile oynayacağım arkadaşlar. Bir kere de Shelly ile oynayalım. Evet. Şimdi. O kim? Nita. Benim kupam daha az arkadaşlar. Ona <laughs> saldırmayacağım. Bunu alalım. Birazcık yalnız davranalım. Kimseye savaşmayalım. Koştursunlar, gelmeyeceğim. Ama ben almak istiyorum onu. Püf püf püf. Nasıl da çiğnedi iki dakika, bakın nasıl vurdu arkadaşlar. Ben de mi vursam, elimdeydi az önce. Ben de vuracağım. Az kalmışken hazır altı tane alalım bari. Oo, ay, ay tamam. Neyse arkadaşlar, zaten iki kişi kalmışız. sekiz kupa aldım. Bugün yüz on kupaya kadar gidelim arkadaşlar. yüz on kupada bırakalım mı? Yok. yüz otuz olsun. Tamam, yüz otuz kupada bırakalım. Ya da sonra karar verelim. Şimdi paket çıktı bana galiba. O savaş kutusu çıktı arkadaşlar, açalım. Savaşçı gelsin. <laughs> Altın geldi otuz tane. Shelly'e güç puanı geldi. El Primo'ya güç puanı geldi. Bunlar geldi. Oy. Elimdeydi. Şimdi El Primo'nun güçlerini yükseltelim hemen. Çok güçlendin El Primo. Devam edelim. Shelly, sana çok güveniyorum. Shelly lütfen.
Ya böyle bir şey olmaz. Olamaz. Gerçekten çok kötü eğlendim ya. Kötü oldu bak, kendi kendine kızıyor. Özür dilerim şeyle. Ben ikinizi de sevmedim. Gerçekten sevmedim. Colt'la hiç oynamamışım. Yazık Colt'a yazık. Arkadaşlar gelin birazcık Colt'la oynayalım. Tek hesaplaşma bana göre değil bence. Çift mi yapalım? Yok. Yapmayalım. Çok kararsız bir insanım ya. <laughs> Hadi bakalım. Ama şu ana kadar hiç puanımız eksilmedi. Puan kaybetmedik. Bence iyi gidiyoruz. O mu bana? Aa, o bana vuruyor. Bak ben ne yaparım seni. <laughs> Bak. O çok iyi vuruyor. Tıs tıs tıs. Dırırım. Gitti. Neyse bir puan kazandık. Arkadaşlar kaybetmiyoruz ya. Tamam güzel, puan kaybetmiyoruz. Tamam, ben tek hesaplaşmada çok kötü olduğumu gördüm. Çift hesaplaşmaya geçeceğim. Bakalım çift hesaplaşmada ne kadar iyi ya da ne kadar kötüyüm. Oynayalım hemen. Bu arada ben sesini açmıyorum çünkü internet çekmiyor. Çünkü sesi bana kötü geliyor. Ne bileyim böyle kendimi kötü hissediyorum. Öyle dırırın diye ses çıkınca kendimi kötü hissediyorum. Vur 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 vur. Aa, öldü. Yazık. <laughs> Gel. Gel gel. Ay. Yanlışlıkla bastım ama ay gitmiyor. Değdi. Ya gidemiyorum. Ben seni nasıl göremem orada? Rosa, ben seni nasıl göremem? Ya takım arkadaşım gitti. Yenilmeyeceğim arkadaşlar. Yenilmeyeceğim. Ya biliyoruz. Yaklaşan zehir bulutlarından uzak duruyor. Bunları biliyoruz. O şu içeceği içelim. Gel kaptan. Çok hızlıyım. Ama galiba boşuna kullanıyorum. Ha, seni öldürmem lazım. Yes. Ya gidemiyorum. Bende bir sorun var. Gezelim, gezelim. Gezelim. Oy.
He, ay ben senin takım arkadaşım zannettim. Ve kazandık. Demek ki çift hesaplaşmada iyiymişiz arkadaşlar. Bunu öğrendim. Bunu öğrendiğim iyi oldu. dokuz kupa aldım. Oo, çok iyi. Çok iyi. Ne aldık? Şey bunun adı. Neydi bunun adı ya? Bunun adını unuttum. Bunun adını <laughs> unuttum. Jetonmuş. Jeton katlayıcı dedi galiba. Ben bunu unuttum arkadaşlar. Şimdi diyorum ki değiştirelim ya. Ben neden öyle duruyorum ya? Kız alalım, ben şeyi seviyorum. Shelly'yi. Şöyle bir değiştirelim. Evet. Şimdi ee, başka bir savaşçıyla devam edelim. Aslında iyiymiş. Colt. Bundan sonra Colt, seni seviyorum. Seni seviyorum. <laughs> Hmm, El Primo Rosa mı? El Primo mu Rosa mı? Rosa çok iyi. Rosa e, tek de değil, çift de değil. O yüzden ben hesaplaşmada Rosa ile oynayacağım. El Primo'yu da hmm, şeyde oynayalım. Elmas kapmacada oynayalım arkadaşlar. Ya sen neden bunu almıyorsun? Benim almam lazım. Adın neymiş senin? Sionix. Merhaba Sionix. Oo, şey almış, içecek almış. Bana neden söylemedin? Tabii doğru. Sen söyleyemezsin. Numaram mı var bende? Haklı. Hadi bir şey gönderelim. Rosa'nın hırçın bakışlarını gönderelim. Sen kim oluyorsun da bana vuruyorsun sen? Sen kim oluyorsun? Sana da vuracağım. Sen bana ne hakla vurabilirsin? beş saniyede yerim ben seni ya. Ben koskoca Rosa'yım arkadaşlar. Hii, sen benim... He, sen değil. Tamam. Tamam. Ya, yan, ya, ya, yanılık. Konuşamadım. Konuşamayınca yenildim arkadaşlar. Çok kötü bir şey. Dört kupam oldu. Dört kupam oldu. Rosa ile birlikte dört kupam oldu. Çok fazla görüyorum herhalde dört kupayı.
Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Savaş topuna gelince bitirelim. Ay daha çok varmış. Ya da vazgeçtim arkadaşlar. Savaş topuna gelmeden bitirelim. Sonra savaş topuna geldiğimizde diğer videoda sürpriz olsun bence. Evet. Ay. Ay arkadaşlar çok pardon, bir dakika. Bir dakika. Hı. Ben tableti bırakınca tablet de tabii haklı düştü yani. Bebek gibi daha yürüyemiyor tablet. Şimdi, şimdi Rosa senle de oynadık. Son kez El Primo ile oynayalım. Onunla da arkadaşlar elmas kapmaca oynayalım. Hadi bakalım. Şu görüntüyü çok seviyorum. Şu görüntü çok güzel. O Alex. Alex, Alex koymuş adını. Ben de mi koysaydım, ne yapsaydım? Alex güzel ya. Yalnız ben bu şeye, El Primo'ya hiç alışkın değilim arkadaşlar. Yumruk attığı için, uzaktan vurmadığı için, yumruk attığı için yani için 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 alışkın değilim. Ben sana böyle vururum. Beş olduk, on olmamız lazım. Bakın buradaki şeyler belirliyor. Bilmeyenler için söylüyorum. Yok ya, bilirsiniz. Evet şöyle birazcık görün. Boş gideyim birazcık. Nereye gidiyorsam artık. Çof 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 arkadaşlar, size de olay yerini göstermem lazım. Çok büyük bir savaş yaşandı. Ben gideyim. Böyle kaldım arkadaşlar. Bıraktım onları. Onlar kendileri savaşsınlar. Ha! Dediğim şeye bakın arkadaşlar. Ne kadar kötü bir insanım. Tövbe estağfurullah. Hayır arkadaşlar, öyle bir insan değil. Buraya geldim. Burada bekliyoruz. Güvenli olması lazım. Evet burada bekliyoruz ama birazcık hareket edelim. Ha bitmiş. Ben de oynatmaya çalışıyorum. Net dedik. Evet arkadaşlar bakın zaferle kazandık. Kaç kupa almışız? sekiz kupa almışız. Alex'miş. Alex. Fenerbahçe Alex.
on tanecik kaldı arkadaşlar. Bir tanecik daha oynayalım, sonra bırakalım. Çok sevdim ben. Çok oynadığım için tabletimde aslında bayağıdan beri oynuyorum. Çünkü yeni yükledim. Ee, akşama kadar yok. Sabaha kadar bin kupa yapabilirim arkadaşlar. Ama tabii ki siz yokken oynayayım mı siz yokken? Arkadaşlar siz yokken arada çok canım isterse bazen <laughs> oynayabilirim. Çünkü çok seviyorum oynamayı. Şu an bakmadan oynuyorum. <laughs> Bakmıyorum. Neyse. Oo! Ben bilir miydim hiç böyle <laughs> olacağını ya? Öf gitti. Kupalar gitti. Ay bir de üzgün. Ha, evet haklı aslında, biz yeniyoruz arkadaşlar. Biz çok iyi oynadığımız için yenebiliyoruz yani. Ben alacağım onu. Sinirim bozuldu. Osva yedi yüz doksan altı. Sana çok sinir oldum Osva. Öz, evet özür özür arkadaşlar. Biz sizi çok seviyoruz. Çok. Bakın burada kaldık. Ben burada bekliyorum. Neden bekliyorum acaba? Savaşayım, gidip savaşmam lazım. Şurada bakın. Maç bitti. Kim kazandı? Oo arkadaşlar biz kazanmışız. Bakın zafer. Ya zafer gel ya zafer oluyor. Allah. Ya da yenilgi. Arkadaşlar kamerada sıkıntılar oluştu. Kamerada sıkıntılar. Tablette de bazı sıkıntılar var. Evet arkadaşlar. Olduk mu? Olduk. Evet o zaman bitirelim. Hemen açmak istiyorum. Büyük kutu geldi. Ya gerçekten savaşçı çıksın. Gelmedi savaşçı. Gelmedi. Çok sinirim bozuldu. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Sonra buradan gösterimizi yükseltiyoruz. Bu kadar kolay. <laughs> Sonra buraya tıklayalım. Ne oldu? Tablet. Oyun mu attı arkadaşlar? Bir şey oldu tablette. Hmm, arkadaşlar oyun attı.
Oyun attı. Bakın buradan da beni görüyorsunuz. Aa, merhaba. Görünüyor muyum? Görmediniz, neyse. Çıktı attı zaten arkadaşlar oyundan. Neden bir daha girdim bilmiyorum. O zaman arkadaşlar oyunumuzu oynadık. Videomuz bitti. Bir sonraki Brawl Stars oyunumuzda görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.